Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Tepkime ısısı problemleri ve çözümleriyle konumuza devam edelim. Bir tepkimenin enerji değişimi hangilerine bağlıdır? Maddelerin fiziksel hali katı, sıvı, gaz haline bağlıdır. Ortamın sıcaklığı ve basıncı değiştiği zaman da enerji değişecektir. Madde miktarı ne kadar fazla kömür yanarsa, madde harcanırsa o kadar fazla enerji açığa çıkar. Her üçüne de bağlıdır. Egzotermik ve endotermik tepkimeler için hangileri doğrudur? Her iki tepkimenin başlaması için de enerji gerekir. Değerli arkadaşlar, endotermik tepkime için zaten başlaması için enerji gerekiyor. Egzotermik tepkimeler için örneğin odunun yanması için mutlaka tutuşma sıcaklığına kadar ısıtmak gerekir. Yani her ikisi için de enerji gerekecektir. Endotermik tepkimelerin ürünleri entalpileri toplamı girenlerinkinden büyüktür. Değerli arkadaşlar, endotermik tepkimenin grafiğini potansiyel enerji tepkime koordinatını bu şekilde gösterirsek ürünlerin entalpileri toplamı girenlerinkinden daha büyük olduğunu görüyoruz. O halde ikinci ifademiz de doğru. Egzotermik tepkimeler başladıktan sonra kendiliğinden devam edebilir. Örneğin odun yandığı zaman kendiliğinden yanmaya devam eder. Her üç öncülümüz de doğrudur. Endotermik tepkimelerle ilgili hangileri doğrudur? Endotermik tepkime koordinat grafiğimiz şu şekildeydi. Tepkimeye giren maddelerin toplamı ürünlerin toplam potansiyel enerjisinden küçüktür. Şura reaksiyona girenler arkadaşlar. Şura ürünler. O halde reaksiyona girenlerin enerjisi ürünlerinkinden daha küçüktür. Bir doğru. Tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam etmez değerli arkadaşlar endotermik tepkime. Sürekli enerji ister. Maddelerin toplam potansiyel enerjisi ekranda da gördüğümüz gibi sürekli zamanla artmaktadır. 1 ve 3. öncülümüz doğrudur. Yukarıdaki tepkimelerden hangileri gerçekleşirken enerji açığa çıkar? Yani egzotermik mi olup olmadığını sormak. Değerli arkadaşlar, birinci öncülümüzde iki tane flor atomundan flor molekülü oluşmuş. Bunu flor atomlarına parçalamak isteniyor. Dolayısıyla bunu parçalayabilmek için dışarıdan mutlaka enerji alınmalı. Flor atomu elektron almış. Bu elektron ilgisi genelde egzotermiktir. Özellikle ametallerde. Bakır karbon elementi oksijene yandığı zaman dışarı ısı verecektir, egzotermik. Gazlar suda çözündüğü zaman suda çözülmesi egzotermik. Yani 2, 3 ve 4 egzotermik olacaktır. Bir bileşiğin molar oluşum ısısı, yani 1 mol maddenin bileşenlerinden oluşması sırasında açığa çıkan enerji bileşiğin cinsine, karbondioksit mi, su mu, ona bağlı. Bileşiğin fiziksel hali katı mı, sıvı mı, gaz mı, ona bağlı. Tabii ki bileşiğin miktarına bağlı değil arkadaşlar. 1 mol maddenin oluşması için açığa çıkan ısı miktarı dolayısıyla 1 ve 2'ye bağlıdır.
Molar oluşum ısısı 1 mol bileşiğin kendi elementlerinden oluşma sırasında aldığı veya verdiği ısıdır. Tepkimelerden hangilerinde açığa çıkan ısı molar oluşum ısısına eşittir? Önce bakıyorum 1 mol karbondioksit ancak karbon monoksidin birleşiminden oluştuğu için delta 1 molar oluşum entalpisi değildir. 2 mol amonyak oluştuğundan dolayı delta 2 yine molar oluşum entalpisi değildir. 1 mol su hidrojen ve oksijenin bileşiminden oluşmuş, buradaki delta 3 molar oluşum entalpisine eşittir. Cevap Ceyhan. Yukarıda verilen X, Y ve T ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? X, Y ve T yanıcı maddelerdir. X, Y ve T oksijen gazıyla tepkimeye girmiş, enerji açığa çıkmış. Bunların tamamı yanıcı maddedir. Eşit kütleler alındığında en iyi yakıt T'dir. Değerli arkadaşlar, verilen ısı miktarlarına baktığımız zaman T'nin en fazla ısı verdiğini görüyoruz. Yalnız katsayısı T'nin katsayısı 1 mol. 1 mol T yandığı zaman bu kadar ısı açığa çıkar. Dolayısıyla eşit kütle verildiği zaman mol kütlesini bilemediğimizden dolayı belki de T'nin mol kütlesi çok küçük olacaktır. Çok fazla mol bu kadar ısıya denk gelecek. O halde 1 mol yandığı zaman açığa çıkan ısı miktarı farklı olabilecektir. Bundan dolayı en iyi yakıttır T diyebilmemiz mümkün değildir. Bu kesin doğru olabilir de olamayabilir de arkadaşlar. Yani doğruluğu kesin değildir. Eşit molde alındıklarında ortama en az ısı veren X'tir. Katsayısına baktığım zaman 1 mol X yandığı zaman en az ortama ısı veren X olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Değerli arkadaşlar, grafiğe baktığımız zaman bunun endotermik olduğunu görüyoruz. Hangi doğrudur? Girenler ürünlerden daha kararlıdır. Girenlerin enerjisi, ürünlerin enerjisi. Girenlerin enerjisi daha düşük olduğundan ürünlerden daha kararlıdır. A şıkkımız doğrudur. Yukarıdaki olaylardan hangilerinin enerji durumu ve adı doğru belirtilmiştir? X katıdan sıvı hale gelmiş, yani erimiş. Erime arkadaşlar ısı alandır ve aynı zamanda erime ısısı diyebiliriz. X gaz halinden iken bir elektron koparılmış. Koparmak enerji ister. Isı verin dediği için yanlıştır. Bir asitle bir baz tepkimeye girmiş, nötrleşme ve aynı zamanda tüm nötrleşmeler ısı verendir. 1 ve 3. öncülümüz doğru olacaktır. Cevap Denizli. Isıca yalıtılmış sabit hacimli bir kapta tepkimesi gerçekleşiyor. Olay sonunda basıncın yükseldiği gözleniyor. Hangilerine bağlıdır bu basıncın yükselmesi demiş arkadaşlar.
Bir defa 1 mol XY2 ile 1,5 mol toplam 2,5 mol gazdan 1 mol XO 2 mol de YO toplam 3 mol. Bir defa mol sayısı artmış, aynı zamanda da ısı veren bir tepkime. O halde egzotermik olması basıncın artmasına neden olur. Homojen bir tepkimesi olup olmaması bu işi etkilemeyecektir. Tepkime sonunda gaz molekül sayısının da artması basıncı yükseltecektir. Dolayısıyla 1 ve 3 doğru cevaptır. Buna göre hangileri doğrudur? Değerli arkadaşlar, tepkime endotermiktir demiş. Reaksiyona girenlerin enerjisi ürünlerin enerjisinden daha düşüktür. Ya da ürünlerin enerjisi yüksekse bu endotermiktir. Birinci ifademiz doğru. Ürünlerin ısı kapsamı girenlerinden daha fazladır. Ürünlerin ısı kapsamı burası, reaksiyona girilen ısı kapsamı burası. Bu ifademiz de doğrudur. XY'nin molar oluşum ısısı. Değerli arkadaşlar, A'dan 4A'ya kadar yükselmiş. 3A kadar dışarıdan ısı almış. Kaç mol oluştuğu zaman? 2 mol oluştuğu zaman 3A kadar ısı almışsa 1 mol oluştuğu zaman 3A bölü 2 1,5A dışarıdan ısı almalı. 3A dediğinden dolayı bu ifademiz yanlıştır. 1 ve 2 doğru olacak. Yukarıda verilen tepkimeler için hangileri doğrudur? İkisi de egzotermiktir. İkisinde de dışarı ısı verdiğini görüyoruz. Doğru. Bir nolu denklemle iki nolu denklemi kıyasladığımız zaman değerli arkadaşlar, İkinci denklemde x2y birinci denklemde gaz halindeyken ikinci denklemde sıvı hale gelmiş. Gaz halindeki bir madde sıvı hale geçiren ekstradan biraz daha ısı verir. Yani burada B'nin A'dan büyük olması lazım. A büyük B dediği için bu ifade yanlıştır. X2 ise Y sıvı maddesi gazdan daha kararlıdır. Gaz halindeki bir madde sıvı hale geçerken bir miktar daha ısı verecektir ve daha kararlı olacaktır. O halde üçüncü ifademiz de doğru. 1 ve 3 burada doğrudur. 1 gram S yandığı zaman bu kadar ısı açığa çıkıyor. Tepkimenin entalpisi kaç kilokaloridir? Değerli arkadaşlar, verilen ifadeye göre 1 gram S'den 2,2 gram kalori ısı açığa, 2,2 kilokalori ısı açığa çıkıyorsa 1 mol kükürt yani 32 gram yandığı zaman 70,4 kilokalori açığa çıkar. Burada tepkime entalpisini sorduğundan dolayı ve dışarısı açığa çıktığından dolayı tepkime entalpisi eksi 70,4 olacaktır. Cevabımız Adana. Tepkimesine göre normal koşullarda 4,48 litre O2 harcanırken kaç kilokalori ısı açığa çıkar? 4,48 litre normal koşullarda 0,2 moldür değerli arkadaşlar. Tepkimeye göre 1 mol O2 harcandığı zaman 1 mol O2 harcandığı zaman 71 kilokalori ısı açığa çıkıyorsa 0,2 mol O2 harcandığı zaman da değerli arkadaşlarım 2 14,2 kilokalori ısı açığa çıkacaktır. Cevabımız Adana olacaktır.
Değerli arkadaşlar, hepinizi Allah'a emanet ediyorum.